Arkadaşlar diş kaç kaçtı. Ben senin ben. Allah. Çıkıp çıkıyor. Nasıl? Allah. Ha, bu biraz daha güzel bak. Koşuyor. Biz kaçtık. Lan bu niye bakmıyor? Hiç bakmıyor ki. Allah. Uçuyor. Bunu buraya koyayım. Oha! Bir yaştan gerçek dolarca koymuş. He? Yaştan hem şey arkadaşlar. Ha? Kapı yapmayın. Yapmayın. Işık kapat. Işık, Umut, peki ışığı kapatma bir. Onlar böyle yapacak. E biz şimdi video çekeceğiz. Allah. Ben annemi
Aa, düşkü düşkü videomuz bitti. Ama da ben ama hiçbir şey yapmadı tabletime. Ver.
Arkadaşlar. İşte böyle yapıyoruz.
Tamam tamam, geliyorum.
Tüt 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 tüt.
Bana yardım et. Ne olur, ne olur bir şey olmasın.
Tamam, hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Kım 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 kım. Arkadaşlar yağmur. Baksana şu. Yağmur. Yağmur yağmıyor gibi lan. Arkadaşlar tabletim bozulmuş. Arkadaşlar benim tabletime. Şaka yaptım. Bakın yağmur yağıyor. Görüyor musunuz ama? Görmüyorsunuz. Bakın yere bak. Çok sıcak yağmur yağıyor. Ama göremiyorsunuz yağmuru.
Sen mi? Sen mi açtın?
Bakın bakın evet.
Ya açmadım.
Ha? Açmadım kardeşim.
Arkadaşlar açayım mı?
Ha, zaten kardeşim aç. Kardeşim aç.
Evet.
At.
Dur onu dur, görüyor musun şu an?
Yağmura bak. Evet.
Şunu böyle yapayım. Ya şunu böyle yapayım ya böyle.
Ne?
Böyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar yağmur ha, yağmur tam görmüyorsunuz ama bakın buraya. Çok ışık yer yerde ışık olur.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Yer yer bir ışık olur. Yağmur yağınca
Arkadaşlar. Bakın.
Lan Umut.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Umut. Daha kış çıkıyor diye lan yaşını gördük.
Ne yapıyor ya?
Anne ne küfür ediyorsun?